Hepinize merhaba, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle yeni klan açtım, onun tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz bize diye bir klan. Klan koduna da buradan bakın. Arkadaşlar şu an hiçbir sınırı yok. Sınır koymayı da düşünmüyorum. Hasan lider Hasan abi tanıdık yani. İstediğim zaman ben lider olabilirim. Kendi dedi. Hatta beni lider yapmıştı. Dedi ki sen lider kal, ben istediğimde alırım dedi. Yani gerekirse dedi. Arkadaşlar siz de gelin klanımıza. Klan savaşını daha ilk savaşına başlatmadım. Bir gün sonra başlatacağım. Siz de gelin, klan savaşını alayım. Arkadaşlar bugünlük bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu arada 3. inşaatçıyı alacağım. 1250 kupayı basayım. Nerede? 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 1225 basmıştım. Bir savaş kaybettim. 1200 şey, ondan sonra zaten çalı çırpıyı toplayacağım. Şey 1030 şey yani bir 490 olur. 490 şeyimiz olur elmas. Ondan sonra şunu yakala görevi neredeydi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 41'i 50 yapacağım ve olacağım. Arkadaşlar bugünlük bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın.